Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber, develer tellal iken, uzak diyarların birinde, gür ormanlarla çevrili şirin mi, şirin bir kasabada sarı tüylü, tombik mi tombik bir kedi yaşarmış. Bu kedinin tüyleri öyle yumuşak, öyle parlakmış ki, görenler onu altından sanırmış. Gözleri limon çiçeği gibi sarı, patileri ise pamuk gibi bembeyazmış. Her adımı sessiz, her bakışı merak doluymuş. Bu tombik kedicik, ailesiyle birlikte ormanın içinde büyükçe bir ağacın kovuğunda yaşarmış. Geceleri birlikte yıldızlara bakar, gündüzleri dallar arasında oyunlar oynarlarmış. Sabahları annesi ona ballı süt hazırlar. Babası kuyruk oyunları oynar, küçük kardeşleri peşinden koşup eğlenirlermiş. Ne var ki bir sabah güneş henüz doğmadan evvel ormanın içinden garip bir uğultu duyulmuş. Ağaçlar sallanmış, yapraklar savrulmuş, kuşlar bir anda havalanmış. Tombik sarı kedi uykusundan sıçrayarak uyanmış. Gözlerini açtığında yuva bomboşmuş. Ne annesi varmış, ne babası, ne de kardeşlerinden bir iz. Önce miyavlamış, ardından koşa koşa ormanın derinliklerine doğru seslenmiş. Ama ne gelen varmış ne de giden. Gözyaşlarını silmiş, patileriyle kalbini yoklamış ve kendi kendine şöyle demiş. Ben tombik bir kedi olabilirim ama yüreğim cesur, kalbim güçlü. Ailemi bulana dek durmayacağım. Böylece başlamış uzun, zorlu ve bir o kadar da sihirli yolculuğuna. Yoluna düşer düşmez ilk işi ormanda yaşayan yaşlı ve bilge bir kuşa gitmek olmuş. Bu kuş ormanın en yüksek ağacında yaşar, gece yıldızlarla konuşur, gündüz kitap okurmuş. Tombik sarı kedi ağaca tırmanamamış ama yüksek sesle seslenmiş. Bir süre sonra bilge kuş aşağı inmiş, başını eğerek kediye bakmış. "Ne ararsın bu sabah sabah, küçük tüylü yolcu?" diye sormuş. Tombik kedi olanları anlatmış, geceki uğultuyu, yok olan ailesini ve yüreğindeki kararlılığı. Kuş başını sallamış, kanatlarını açmış ve ağacın kovuğundan sararmış, kat kat kıvrılmış eski bir harita çıkarmış. Haritada yolculuk yapması gereken 3 yer varmış. Şarkı söyleyen nehir, sisli tepe ve ay ışığı mağarası. Bu yerler kolay yerler değildir. Yol seni zorlayabilir. Ama doğru kalple gidenin yolu daima aydınlık olur, demiş bilge kuş. Haritayı alıp teşekkür ettikten sonra tombik kedi yola koyulmuş. İlk durak ormanın en parlak yeriymiş. Şarkı söyleyen nehir.
Bu nehrin suları gece gündüz mırıldanır, içinden geçen her dalgaya bir melodi eklenirmiş. Ama nehrin üstünden geçmek kolay değilmiş. Ne bir köprü varmış ne de bir taş yolu. Tam o sırada karşı kıyıda kıpırdayan bir gölge dikkatini çekmiş. Gölgenin sahibi kurnaz bakışlı, tüylü bir tilkiymiş. Kediye bakıp gülümsemiş. "Eğer bana bir bilmeceyi doğru cevaplarsan seni sırtıma alır karşıya geçiririm," demiş tilki. Bilmeceyi sormuş. Kuyruğu var ama süpürge değil. Miyavlar ama kuş değil. Tırmanır ama hiç uçamaz. Bu nedir? Tombik kedi gülümsemiş ve "Benim," demiş. Tilki kahkahalar atmış. "Doğru," deyip sırtına almış ve melodilerin içinden geçerek nehrin karşısına bırakmış. "Aileni bulacağına inanıyorum," demiş ardından. "Çünkü sen sadece cesur değil, akıllısın da." Nehrin ötesinde daha serin bir hava varmış. Rüzgar sessiz esiyor, ağaçlar fısıldıyormuş. Karşısına çıkan yüksek bir tepe baştan aşağı dumanlarla kaplıymış. Orası sisli tepeymiş. Ne ileri görebiliyormuş ne de geriyi. Her adımı korkutucu, her ses yankılıymış. Tam sislerin ortasında koca bir gölge belirivermiş. Gölge dev bir ayıya aitmiş. Ama bu ayı saldırgan değilmiş. Oturmuş, başını ellerine almış ağlıyormuş. "Ne oldu sana?" diye sormuş tombik kedi. Ayı gözyaşlarını silip içini çekmiş. "Ben de yalnız kaldım. Arkadaşlarım beni terk etti. Bu sisler içimi de sardı." Kedi korkmasına rağmen yavaşça yanına gitmiş. Koca patisini küçük bedeniyle sarmış. "Ben de yalnızım ama dostluğun gücüne inanıyorum," demiş. Ayının gözleri parlamış. İç cebinden parlak bir tüy çıkarmış. "Bu tüy seni ay ışığı mağarasına götürecek. Orası son durak." Kedi teşekkür etmiş ve yeni rehberiyle yola koyulmuş. Gece olmuş, gökyüzünde dolunay parlıyormuş. Tüy ay ışığında parlar gibi bir yönü işaret etmiş. Kedi oraya doğru yürümüş. Yolculuğun sonunda dev bir kayanın dibine varmış. Kaya sanki açılacak gibi duruyormuş. Üzerine ay ışığı düşünce içten içe bir titreşimle aralanmış. İçeri girdiğinde birden sıcak bir koku sarmış burnunu. Tanıdık bir ses duymuş. Miyav. Başka bir ses. "Oraya bakın." Ve birdenbire kaybolduğunu sandığı ailesi gözlerinin önünde belirivermiş. Meğerse o geceki uğultu güçlü bir rüzgar hortumuymuş. Ailesini sürükleyip buraya kadar getirmiş. Onlar da yollarını kaybedip bu mağarada kalmışlar. Ne çıkış bulabilmişler ne de seslerini duyurabilmişler. Ama küçük, tombik, sarı kedicik yılmamış, korkmamış ve kalbinin ışığıyla onları bulmuş. Hepsi birbirine sarılmış. Gözyaşları sevinç olmuş.
Kalplerinde sevgi, patilerinde umutla tekrar yuvaya dönmüşler.